Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle Binary Led uygulaması yapmaya çalışacağız. Uygulamamızı tanıtmak gerekirse A portuna bağlı olan butona kaç kez basıldığını B portuna bağlı olan ledler üzerinde binary olarak göstermeye çalışmaktayız. Kodlamamızı yapmaya çalışırsak ilk olarak tris ayarlarını yapıyorduk. Şimdi ben A portunu giriş olarak kullanacağım. B portunu ise çıkış olarak kullanacağım. Ondan dolayı tris ayarları şeklinde olmaktadır. Ardından daha önceki uygulamalarımızda yaptığımız gibi B portunun çıkışlarını toprağa çekiyorum. Şimdi asıl işlemlerin yapılacağı bölüme geliyoruz. Şimdi burada ilk olarak if yapısıyla butona basılıp basılmadığı bilgisini almamız lazım. Bundan dolayı belirtmiş olduğumuz ifadeyi kullanmaktayız. Input yardımıyla A0 pinine bağlı olan buton bilgisi alınmaktadır ve bu butona basıldığı takdirde programımızın ne gibi işlemler yapacağını belirtmekteyiz. Daha önce de belirttiğimiz gibi hani küçük bir detayı da ekleyeceğiz buraya. İlgili işlem butondan parmağımızı çektiğimiz zaman yapması için bu küçük kod parçasını ekliyoruz. Ardından yapılacak işlem nedir? Butona bastığımız zaman sayaç diye bir değişken tanımlayalım. Onu da main'in yapısının üzerinde tanımlıyorum. Integer tipinde başlangıç değeri 0 olan bir değişken tanımladım. Ve şimdi tekrar aşağıya gelirsek ne demiştik? Butona basıldığı zaman sayaç ifadesi 1 artmasını istiyoruz. Bunun için sayaç artı artı veya artı 1 ifadelerinin herhangi birini kullanabilirsiniz. Bunun ardından şimdi biz B portunu 4 adet led kullandığımız için 15'e kadar sayma işlemi yapabilmektedir. Bundan dolayı hani 16 olduğu zaman sayaç ifademiz B portunda gösterilmeyeceği için sayacımızı bu durumda sıfırlamayı istiyoruz. Bunun da küçük bir kod yapısıyla if sayaç eşit 1 16 olduğu zaman daha doğrusu 16 ise sayaç ifadesini sıfıra çekiyoruz. Böylelikle sayma işlemine tekrar baştan başlıyor. Bu işlemlerin ardından ne yapmamız lazım? Artık belli bir değişkenimiz belli bir değere ulaştı. Bunu da B portunda göstermemiz lazım. Bu gösterme işlemini ise daha önceki bilgilerimizden yararlanarak output B sayaç şeklinde ifade ederek yapmaktayız. Şimdi biraz daha burayı açarsak, mesela diyelim ki sayaç ifadesi 5 oldu. Bu durumda ne yapıyoruz? Output B 5. İyice açarsak içerisini output B 0 x, yüksekliklerde bir şey yok. 5 elde edilmesi için nasıl bir binary olarak ifade etmemiz lazım? Yani düşük bitleri 0 1 0 1. Bu durumda 5 elde ettik. 2 üzeri 0'dan 1, 2, 4, 4 1 daha 5. Evet, bu şekilde elde ettik. Şimdi bu durumda ne yapmış oluyoruz? Yani B portumuza bağlı olan B0 pinindeki LED ile B2 pinine bağlı olan LED'i yanık duruma getirmiş oluyoruz. Yine kodumuzu oluşturduk. Süslü parantezlerimizi doğru şekilde kapattık. Ve compile edelim. Doğruluğundan emin olmak için. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata vermedi. Proteus ortamında simüle edelim bunu. PIC içerisinde oluşturmuş olduğumuz kodu atıyoruz. Bu kod. Klasörümüzün ismi binary led'ti. Evet, programımızı çalıştırdık. Şimdi butonuma basıyorum. Evet, binary olarak değişimi gördünüz B portunda. O küçük detay demiştik ya, butona bastığımız zaman, işte parmağımızı butondan kaldırdığımız zaman işlemler gerçekleştiriyordu. Onu şu şekilde görebiliriz. Evet, bastım. Normalde 2 olması lazımken ama 2 olması lazım. Fakat B portunda herhangi bir değişim yok. Ta ki parmağımızı butondan kaldırdığımız zaman değişim gözlenecektir. Gördüğünüz gibi. Bir de 16 ifadesi yerleştirmiştik. Yani bütün maksimum gösterebileceği sayısal ifade 15, 8, 8, 4, 2, 1'den dolayı. Biz de 16'yı elde ettiğimiz zaman tekrar sayma işlemi baştan başlaması için sayacı sıfıra çekmemiz lazımdı. Bunu da kod içerisinde yaptık. Test edersek. Evet, bundan sonraki kodlamada tekrar başa dönecektir. Yani B portunda bütün ledler sönük duruma gelecek. Evet, gördüğünüz gibi. Çünkü sayacımızı sıfırlamıştık. Tekrar aynı şekilde yapabiliyoruz.